Mentali patlayan bir efsi olur gibi. Benim karşıda kim var? Syndra var. Kes lan! Allah'ım inşallah ölmeden bin iki yüz gold kasabilirim, amin. Ne yapıyoruz? Hemen takıma mute atıyoruz abi.
Evet, Seraphine ben de bir pinklerini mute'layayım hemen. Burak çözmüşsün taktiğiyle kendini susturarak. Bizim sinyalleri görüyor musun peki kendini susturup?
Yok abi, siz zaten götünüzü yırtıyorsunuz.
Sen normal olarak şey yani sen yine de sinyalleri aç.
Ahmet kardeşim.
Bazen konuşmayı unutuyoruz biz.
Ahmet, Ahmet. Şu mikrofonu bir hallet ya. Bir cızır cızır geliyor.
Bir saniye. Anlasın.
On numara abi.
Ya yarram arama tamam. Bırak ya.
<laughs> Buna da iyi ki bir şey öğrettin ha Ahmet.
Ya kodum adamı ya.
Var ya.
Ya direkt resmi de çıktı amına soktuğumun. <laughs>
Abi yeni YouTube videosu yayında. Ahmet Bey Burak Bey'e dakikada elli kere küfür ediyor.
Yok abi, öyle şeyler yok bizde. Siz de abartmayın artık.